Arkadaşlar efsane Star'ı gelmiş, bir de büyük kupa kutusu gelmiş. Şimdi onu açacağız. Arkadaşlar kanala abone olun. Like atın. Şimdi açacağım. üç iki bir ve sıfır arkadaşlar. Abone olduysanız, like attıysanız açıyorum. Kostüm herhalde. Oo! Ahtapot Funk verdi, çok iyi. Arkadaşlar kostüm çıkardık. Arkadaşlar şimdi bunu açacağım. İnşallah güzel bir karakter yok, kostüm ya da şey verir, öyle diyeyim. Bakalım kaç yazıyor. Oo! sekiz yazıyor arkadaşlar. Bu kostüm ne lan bu? Kaptan Crow verdi. İyi. Arkadaşlar iyi şey çıkarttık. Kaptan Crow. Arkadaşlar ben diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar geçtim. Ama arkadaşlar bunda büyük kupa büyük şey vermemiş. Herhalde ben bayağı bin yaptım ya savaşçılarım, o yüzden herhalde. Arkadaşlar inşallah buradan güzel bir karakter verir. Hadi Supercell. Karakter var mı? Karakter istiyorum hadi. Ya Hiper geldi ya. Piper Hiper geldi, gene de iyidir. Arkadaşlar ben diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar geçtim, bir dakika. Tamam arkadaşlar, ödülleri aldım. Arkadaşlar kanala abone olun. Like atın. Şimdi açacağım. üç, iki, bir ve sıfır arkadaşlar. Abone olduysanız, like attıysanız açıyorum. Hadi düzgün bir karakter var bana Supercell. Hadi. Ah yıldız gücü. Arkadaşlar diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar açıyorum şimdi. Umarım düzgün bir karakter verir. yedi yüz kupa bu hesap yani. Buna da inşallah düzgün bir karakter ya da kostüm ya da kredi ya da altın verir ya da güç bana arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olun. Like atın. Şimdi açacağım. üç iki bir ve sıfır.